Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışık olmadığımız farklı bir tarifle geldim sizlere. Bir kere yaptım ve herkes çok beğendi. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı maya, bir çay kaşığı dolusu tuz, iki tatlı kaşığı da şeker ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Maya tamamen ıslan, ıslanıp erimeye başladıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ben hep aynı unu kullandığım için biliyorum. üç bardak un ekledim. Siz yine de markadan markaya değiştiği için iki buçuktan başlayabilirsiniz. Kaşıkla kıvamından anlarsınız zaten. Ona göre un eklersiniz. Un miktarına bu kadar dikkat etmemizin sebebi şu. Un fazla gelirse hamurumuz sert olacaktır ve istediğimiz gibi kabarmaz. Bu yüzden un miktarını çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Ben her aşamada size kıvamını göstereceğim. Aynı sonucu elde edeceksiniz inşallah. Hamur toparlandı. Kaşıktaki hamurları da kabımıza alıp yoğurarak devam edeceğiz. Şu an elime çok yapışıyor. Bir yemek kaşığı daha un ekliyorum. Toplamda üç bardak artı bir yemek kaşığı un oldu. Bir dakika daha yoğurup kenara alacağız. Hamur yine yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. on beş dakika bu hamuru dinlendiriyoruz. Ağzını kapatıyoruz kurumaması için. Evet, dinlendi. Bu kıvamda ele hafif yapışan bir hamur. Tereyağı ekleyeceğiz. Bir kaşık dolusu tereyağı. Önce size toparlanmıyor gibi gelecek hamur. Elinizin içiyle bastırarak çıkan tereyağları içine tekrar koydum. Benimki tam oda sıcaklığında değildi çünkü. Hafif soğuk olduğu için bu şekilde oldu. Uzun süre bekletirseniz oda sıcaklığında daha rahat yedirirsiniz hamura. Bakın böyle tezgaha yapışmaya başlıyor. Toparlanmayacak gibi gelse de biraz sonra göreceksiniz. Çok güzel toparlanıyor. Tereyağını hamura tamamen yedirdikten sonra bu şekilde vurup ikiye katlıyoruz. Hamuru tezgaha vuruyoruz, ikiye katlıyoruz. Bu işleme sürekli devam ediyoruz. Hamur pürüzsüz bir hale gelene kadar. Kahvaltılarınıza, çay saatlerinize çok yakışacak bir tarif. Denedikten sonra mutlaka bana bildirin. Beğenip beğenmediğinizi ben çok merak ediyorum.
Bu şekilde biraz sert vuruyoruz. Vurduktan sonra kendimize doğru hafif çekiştirip hamuru tekrar katlıyoruz. Bakın şimdiden pürüzsüz kıvama gelmeye başladı. Bu işlem bayağı uzun sürüyor. Ben yedi dakika boyunca yaptım. Bakın pürüzsüz bir hamur elde ettik. Kenarlarını bu şekilde düzeltip dinlenmeye alıyoruz. Bir saat oda sıcaklığında mayalanacak hamurumuz. İç malzemesine geçiyorum. üç yüz gram krem peynir, bir yemek kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı dolusu da toz şeker ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Burada araya girmek istiyorum. Eleştirileriniz varsa olumlu olumsuz hiç fark etmez. Bana bildirin ki kanalımı sizin isteklerinize göre şekillendirebileyim. Ekmeğimizin sosuna geçiyoruz. Bir yumurta ekledik kabımıza. Bir yemek kaşığı şeker. Bunları hafif çırptıktan sonra sarımsağı ekleyeceğiz. Bir buçuk yemek kaşığı diyebilirim. Küçük küçük doğruyoruz sarımsakları. Sarımsakları küp küp doğramaya özen gösterelim. Piştikten sonra ekmeklerin üstünde öyle küp küp çok güzel gözüküyor. Bir yemek kaşığı mayonez ekliyoruz. on on iki dal diyebilirim. Maydanoz doğradım. Bir buçuk yemek kaşığı oluyor yaklaşık olarak. Bir çay kaşığı dolusu kekik ekliyoruz. Çeyrek su bardağı da süt. Bunları çırpıyoruz. Tereyağı eritip ekleyeceğiz sonra ekmeklerimiz pişince. Ekmeklerimizi hazırlayana kadar bu karışımı dolapta bekletiyoruz. Aromaları iyice birbirine geçiyor. Daha lezzetli oluyor. En son bir çay kaşığı da tuz ekledim bu arada. Ekmeğimize geçiyoruz. Hamurumuz mayalandı. Ben, ben hamuru yar-, yarım saat bekletebildim zamanım olmadığı için. Ona rağmen çok güzel kabarmıştı. Sizin de zamanınız yoksa fırını elli dereceye açıp beş dakika bekletip kapattıktan sonra hamuru mayalamaya fırına bırakabilirsiniz. O zaman zaten bir saat mayalanmış gibi çabuk kabaracaktır. Şimdi mayalanmayı anlatırken o an söyleyemedim. Hamuru kaptan aldığımız zaman kenarlarından içe doğru katlayarak gösterdiğim gibi beze haline getirirseniz mayanın oluşturduğu hava kabarcıklarını atmış oluruz. Maya kokmasını önlemiş oluruz ekmeğimizin.
Ve katladığımız yerlerde oluşan hava kabarcıkları da ekmeğimizin daha güzel kabarmasını sağlayacak. Göz kararı böldüm. Sizin elinize bir beze büyük gelir, bir beze küçük gelir. Onu o şekilde eşitlersiniz büyükten küçüğe ekleyerek. Bu şekilde kenarlarından hafif çok az sündürerek aşağı kıvırıyoruz. Bu şekilde. Sonra baş parmağımızla alttan destek vererek üstteki parmaklar hiçbir şekilde baskı yapmayacak hamura. O şekilde bezeler alıyoruz. Yine aynı şekilde bakın kenardan aşağı doğru katlayarak beze haline getiriyoruz. Baş parmak ve serçe parmağın desteğiyle üstteki parmaklar hamura baskı yaparsa hamuru baskılamış oluruz, kabarmasını engelleriz. Bu katlama işlemini yapmamızın sebebi ekmeklerimizin daha iyi kabarmasını sağlamak. Daha gözenekli ve daha güzel ekmeklerimiz olur. Bu şekilde böyle kabarcıklar oluyor mayalı hamur olduğu için. Bu kabarcıklarla pişirirsek eğer, bu baloncuklarla pişirirseniz eğer çok ince olduğu için çok aşırı kızaracaktır, hatta yanacaktır ve sertleşecektir o kısımlar. Bir yumurta sarısı üç yemek kaşığı suyla karıştırıyoruz. Ben sadece yumurta sürmeyi sevmiyorum. Çok ağır bir kokusu oluyor bence. Her yerine, yan taraflarına da sürüyoruz yumurtayı. Fırına verdik. Bakın kabardı hemen. Bu tarifle altı tane ekmek elde ediyoruz. Ekmeği de yüz seksen derecede fansız ayarda alt üst ayar pişirdik. Krem peynirimizi sıkma torbamıza alıyoruz. Şimdi en güzel yere geliyoruz. Ekmeklerimizin içine krem peynirle dolduracağız. Sonra sosuna bulayıp yirmi dakikada fırına atacağız. Ekmeğin altını kesmemeye dikkat edin çünkü içini peynirle dolduracağız. Hem şekli de bozulur altını kesersek. Sunumu da çok güzel oluyor bu tarifin. Görüntüsü gerçekten dikkat çekiyor. Bu şekilde üç hamlede altı parçaya bölüyoruz. Ekmeğimiz çok güzel puf puf oldu. İçine her kesik yerine ben iki üç kez krem peynirden sıktım.
Elinizde de yapabilirsiniz. Ben bir zeminde yapmayı da gösterdim, tahtanın üzerinde. Bakın iki üç kat sıkıyorum krem peyniri. Şimdi iki yüz gram tereyağını eritip yumurtalı karışımımızı buzdolabından çıkarıp ekliyoruz. Bu şekilde ekmeklerimizi, krem peynir sıktığımız ekmeklerimizi sosa batırıp iki üç kez batırıp kaldırıp içine sosu tamamen almasını, emmesini sağlıyoruz. O sos tepsiye bir kısmı akacaktır. Hiç önemli değil. Bu şekilde iki üç kez batırıp kaldırıyoruz ekmeklerimizi ki içine tamamen sosu alsın. Dibinde sarımsaklar bu şekilde kalıyor. Ben bunları üstlerine sürdüm. Ekmeklerimiz pişti. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Sarımsaklar da küp küp çok güzel gözüküyor. Tadını zaten anlatamam. Umarım yaparsınız. Çok beğeneceğinize eminim. Yumuşacık bir ekmek. Sarımsağın verdiği kokuyu, kekik, may-, maydanozla karışımını zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Bu arada o yumurtalı sos kalırsa normal ekmeklerinizi de batırıp fırına atabilirsiniz. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.